Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ediyorum. İsmim Yener Korkmaz, Küçükçekmece Belediyesi Afet İşleri Müdürü olarak görev yapmaktayım. Lisans eğitimimi İzmir 9 Eylül Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Jeoloji Mühendisliği'nde bitirdim. Yüksek lisansımı İstanbul Üniversitesi Deniz Bilimleri Enstitüsü Deniz Jeolojisi Anabilim Dalı'nda tamamladım. Aynı zamanda iş güvenliği uzmanıyım. Yüksek mühendis olarak afet yönetimi, daha doğrusu afet öncesi, afet sırası veya sonrası konusunda riskleri azaltmak ve ilçemizi afetlere karşı daha dirençli hale getirmek için çalışmalar yapmaktayız. Projeler geliştirmekteyiz. Bunları yaparken kamu kuruluşları, STK'lar ve üniversitelerle işbirliği içindeyiz. Müdürlük olarak afet risk analizi, erken uyarı sistemleri, bina güvenliği ve toplum bazlı afet bilinçlendirme eğitimi gibi çalışmalar yürütmekteyiz. Hedefimiz Küçükçekmece ilçemizi afetlere karşı daha güvenli, dayanıklı ve hazır hale getirmektir. İlçemiz Marmara bölgesinde yer alıyor. Güneyinden Kuzey Anadolu fayı geçmekte. Daha doğrusu Marmara Denizi içinde. Bu sebeple deprem riski çok yüksek bir ilçe olarak ilçeyiz. Olası bir Marmara depreminde ilçemizin göle yakın kısımlarında alüvyon kalınlığı ve zemin yapısı sebebiyle sıvılaşma riski bulunmaktadır. İlçemizin yapı stoğunun büyük kısmı eski yönetmeliklere göre inşa edilmesi sebebiyle dönüşüme ve güçlendirmeye ihtiyacı vardır. İlçemizde tüm dünyada olduğu gibi iklim değişikliğinden kaynaklı taşkın, sel ve aşırı hava olayları meydana gelmektedir. Örneğin bundan 16 yıl önce Basın Ekspres yolunda ilçemizi etkileyen, hatta 10 kişinin yaşamını kaybettiği, yitirdiği sel felaketi meydana geldi. Bu nedenle bina güvenliğini artırmak, kentsel dönüşüm, altyapı güçlendirme ve halkı afetlere karşı bilinçlendirme çalışmalarına çok önem veriyoruz. Afetlere karşı toplum olarak hazırlıklı olmak büyük önem taşıyor. Bireylerin ve mahalle topluluklarının katkı sağlayabileceği bazı önemli adımları şöyle sıralayabiliriz. Birincisi, aile afet planı hazırlamak. Afet sırasında aile bireylerinin nasıl hareket edeceği çok önemlidir.
Bunların başında afet çantası hazırlamak geliyor. Afet çantasında mesela içinde su, gıda, ilk yardım malzemesi, düdük ve benzeri acil ihtiyaç malzemeleri bulunmaktadır. Bu malzemeler afet esnasında veya sonrasındaki birkaç saat için çok önemlidir. İkinci olarak mahalle temelli afet gönüllülüğü. Afet sonrası için ilk saatlerde koordinasyonu sağlamak önemlidir. Bu da ancak komşularla bir araya gelerek oluşturulabilecek bir yapı ile mümkündür. Belediyemizin düzenlediği afet farkındalık eğitimine katılmak bu konuda çok önemlidir. Alınan eğitimleri komşularımızla paylaşıp onlara öğrendiklerimizi aktarıp afet sonrası nasıl davranabileceğimiz konusunda birkaç saat için çok önemlidir. Üçüncü olarak da yerel afet destek gruplarına katılmak. Küçükçekmece Belediyesi olarak mahalle afet gönüllüleri oluşumlarını destekliyoruz. Bu oluşumlar afet sonrası ilk müdahaleyi yapmak bakımından çok önemlidir. Zaten aldıkları eğitimin asıl amacı da ilk müdahaleyi yapmaktır. Bu oluşumlar temel olarak yangın, ilk yardım, arama kurtarma, deprem konusunda uygulamalı eğitimler almaktır. Bireyler ve mahalle bazlı topluluklar ne kadar bilinçli olursa afet sonrası müdahale süreci o kadar etkili ve hızlı olur. Afet yönetimi konusunda gençler büyük bir fark yaratabilir. Özellikle güvenli, afete dirençli şehircilik konusunda siz gençlerin teknolojiyi iyi kullanma, yenilikçi düşünme tarzı ve girişimcilik ruhu afet riskini azaltma çalışmalarında önemli rol oynayabilir. Bu konudaki sizlere önerilerim şunlar. Afet teknolojilerine yatırım yapın. Bunu birazcık açacak olursam akıllı bina izleme sistemleri, deprem uyarı sistemleri, afet yönetimi yazılımları gibi yenilikçi projeler, yapay zeka kullanılarak afet öncesi risklerin daha iyi tahmini, sarsıntıları algılayan sensör sistemleri ve benzeri. Gönüllü olun ve eğitime katılın. Belediyemizin ve STK'ların düzenlediği afet farkındalık eğitimlerine katılarak kendinizi afetlere hazırlık konusunda geliştirin. Afet sonrası dayanışmaları artırmak için sosyal projeler üretin ve STK'lar ile işbirliği yapın. Son olarak da kamusal ve özel sektör işbirliklerine açık olun. Kamu kurumları, üniversiteler ve özel sektör ile işbirliği yaparak projelerinizi daha geniş kitlelere ulaştırabilirsiniz. Biz belediye olarak teknoloji geliştiren girişimcilerin her zaman yanındayız. Özetle teknolojiyi bilinçlendirmeyi ve işbirliklerini geliştiren projeler üreterek afetlere karşı daha dirençli bir toplum inşa edebiliriz. Sizler bu süreçte büyük bir değişim yaratabilirsiniz.